Herkese merhabalar, ben Cüneyt. Bugün sizlere efsane bir hikaye yazdık, efsane bir hikaye uyarladık. Fazla uzatmadan hikayemizi anlatmaya başlayalım. Merhaba, ismim Selma. Başıma öyle kötü şeyler geldi ki ben de sizlere bunları itiraf edeyim diye paylaşmak istiyorum. İnsanoğlunun başına her şey gelebiliyor. Bu hayatta başta benim başıma gelmez diye düşünüyorsunuz. Ama öyle olmuyor. Mutlu ve sade bir hayatım varken meğer arkamdan ne dolaplar çevriliyormuş. Ne büyük bir kötülüğün içinde düşmüşüm, hiç haberim olmamış. Eşimle çok mutlu bir evliliğim vardı. Görücü usulü evlendik. Ama ikimiz de birbirimize ilk günden itibaren aşık olduk. Aslında o sıralar ben evlilik düşünmüyordum. Açıktan üniversite okuyordum ve çalışıyordum da. Hayatımda sevgili terimine uyacak kimse yoktu. İşime gidip geliyordum ve hayat bu şekilde geçiyordu. 22 yaşındaydım. Henüz bu yüzden de evlilikten o an için çekiniyordum. Fakat bir gün yine bir görücü geleceği haberini aldım. Annem beni mutfağa çekip bak kızım, herkese hayır cevabını veriyorsun, yaşın küçük değil, tam evlilik yaşındasın diye ısrar etti. Aslında annem bana bu şekilde hiç baskı kurmazdı. Ama bu gelecek kişilerin hem maddi durumu çok iyiydi hem de hatırı sayılır bir aile yapıları vardı. Bu yüzden de annem bu fırsatı kaçırmamamı, her zaman bu şekilde iyi insanları bulmayabileceğimizi de söyledi. İlk başta olumsuz olarak bakmıştım. Ben çünkü her zaman olduğu gibi yine bu kişilerin de istemeyeceğimi zannettim. Bugün geldi çattı ve akşam görücüler evimize geldi. Ben ilk olarak içeriye girmedim ama kahveleri zorla bana yaptırdılar. Mecburen istemeye istemeye de olsa kahveleri yapıp misafirlerin karşısına çıktım. Kimsenin yüzüne bakmadan kahveleri dağıtmaya başladım. Sonra birden teşekkür ederim, elinize sağlık diyen kibar bir ses tonu duydum. Kafamı kaldırıp o kişiye doğru baktım. Bu kişi bana uygun gördükleri eş adayıydı. O an ikimiz de kısa bir süreliğine göz göze geldik. Ve ilk kılıcım orada yandı. Karşımda duran kişi oldukça yakışıklı ve güzel bakışlı bir adamdı. Gözleri siyaha çalan ela rengini fark ettim. Zaten dikkat çekmeyecek gibi de değildi. O bakışlarından kesinlikle etkilenmiştim. Ama belli etmeden rica ederim deyip kalan kahveleri dağıttım. Annem dışarı çıkma, şuraya otur diye bir bakış attı bana. Ben de onu dinleyip kenardaki koltuğa eriştim. Yüzümü pek kaldırmıyordum. Ama kimse fark etmeden karşımda oturan eş adayına tekrardan bakmak istedim. Boylu postlu, karizmatik, kibar sesli bir kişiydi. Saçları, yüzü oldukça bakımlı görünüyordu. Daha önceki gelen kişilerle hiç alakası bile yoktu. O da bana kaçamak bakıyordu. Alıcı gözüyle acaba benim hakkımda ne düşünüyor derken babası lafa girdi. Sebebi ziyaretlerinin belli olduğunu ve beni oğullarını istediklerini söyledi. Annem ve babam direkt olarak gözlerini bana çevirdiler. Sonra babam bizden yana bir sorun yok. Ancak kızım karar verebilir. O ne derse, nasıl uygun görürse biz öyle yaparız dediler. Topu her zamanki gibi bana atmışlardı. Ama ben bu sefer ne diyeceğimi bilmiyordum. Öncekileri olumsuz cevabını vermiştim ama karşımdaki adam öylesine hoş bir adamdı ki ona hayır demek içimden gelmemişti. Sessiz kaldım ve hiçbir şey demedim. Görücüler o zaman şimdilik bize müsaade. Sizler kararınızı verdiğiniz zaman tekrar rahatsız ederiz sizi dediler. Ve evden gittiler. Annem ve babam kararımı sordular. Biraz düşündükten sonra iyi insanlara benziyorlar. Bana uygun gördüğünüz kişi de öyle dedi. Cevabım olumlu dedim. Böylelikle çok kısa bir sürede Düğün hazırlıkları başladı ve düğünümüz yapıldı. Eşimin ismi Serdar'dı. İkimiz de en başta dediğim gibi birbirimize deliler gibi aşık olduk. Çok tutkulu ve mutlu bir evliliğimiz vardı. Benden 4 yaş büyüktü. Ve bir dediğimi iki etmiyordu. Bana sevgisini ve bağlılığını sonuna kadar hissettiriyordu. Günlerimiz böylesine huzurlu geçerken hiç farkında olmadığım bazı şeyler olmaya başladı. Meğer her şey evime gelen bazı misafirlerden sonra başlamış. Ama ben bunu sonradan öğrenecektim. Evime giren çıkan insanlardan asla böyle bir şey beklemezdim. Ne kötü düşünceler ne şey tahlil zihniyetleri varmış. Ben çok sonra farkına vardım. Neyse, bu kadar mutlu giden evliliğin bir anda sorunla içinde bulmaya başladım. Eşim bana karşı hep anlayışlıydı ama bende sorun vardı. Neden dersiniz, bu kadar sakin, uysal ve sağlıklı bir insanken birdenbire içimde ve zihnimde bazı içinden çıkamadığım sıkıntılar olmaya başladı. Her şeyi vesvese yapmaya ve küçük şeyleri kafama takmaya başladım. Sabah uyandığımda kendi kendime çok yorgun hissediyordum. Evde çok iş olmamasına rağmen bu kadar yorgun olmam ve halsiz olmam psikolojikmen beni yıpratıyordu. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Sanki birisi yaşam enerjimi sonuna kadar emmiş gibi hissediyorum. Sırtımda, göğsümde ve başımda inanılmaz ağrılar oluyordu. Birkaç doktora gittik ama hiçbir yerinde bir şey çıkmadı. Tamamen psikolojik olduğunu söylediler. Bir türlü anlam veremiyordum. Keza eşim de öyle bu kadar enerjik ve mutlu bir kadın nasıl olur da birdenbire bu şekilde bir kişiliğe bürünebilir diye o da endişe içindeydi. Kolumu kaldıracak halim bile kalmıyordu gün içerisinde. Evi temizlemek istiyordum ama bir türlü elim hiçbir şeyi alamıyordu. Akşam yemek bile yapamaz hale gelmişti. Sürekli yatmak ve uyumak istiyordum. Eşim bu halime çok üzülüyordu ve elinden hiçbir şey gelmiyordu. Ama her şeye rağmen beni sevdiği için bana katlanmaya devam ediyordu. Gelimiz bile sekteye uğramıştı. Eşimle birlikte olmaya yanaşmıyordu. İçimden hiç istek gelmiyordu. Ona karşı iyice birbirimize kopma noktasına geliyordu. Her gün ağlıyordum. Hem de ortada hiçbir sebep yokken. En sonunda bu halimi gören kayınvalidem ve annem bu işte bir iş var deyip beni işinin ehli bir hocaya götürmek istediler. Yoksa yuvam yıkılacaktı ve ben de çok kötü bir durumda kalacaktım. Mecburen kabul ettim ve hocaya gittik. Hoca bana bazı işlemler yaptı ve benim üzerimde kötü enerjilerin olduğunu söyledi. Bense hiçbir şey anlamıyordum. Böyle şeylerden hiç anlamadım çünkü. Ama hoca bir takım şeyler hissetmişti ve sol kulağıma gelen o dua sesiydi. Sonrasını hiç hatırlamıyorum çünkü kendimden geçmişim ve ne olduğunu anlayamadım. Gözlerimi açtığımda annemler endişe içinde başımda durup ağlıyorlardı. İkisi de kızım iyi misin kızım Selma diye sesleniyorlardı. Yataktan kalktığımda kan ter içinde kalmıştım ve eski enerjime kavuşmuş gibi hissediyordum. Hiçbir yerimde ağrı ve sızı yok. Gözlerimi ağrıdan hiç açamaz. Resmen beynimin içinde bir uğur çekip alınmış gibi hissetmiştim. Ne oldu bana diye sordum. Bana her şeyi anlattılar. Ne yazık ki biri bana büyü yapmıştı. Ama bunu neden yapmıştı, kim yapmıştı? Hiç kimseye kötülüğü dokunmayan bir kızdım. Hayatım boyunca beni sevmeyen kimse yoktu ki. Bir zaman sonra gerçekten ortaya çıktı ve meğer eşimin kuzeniymiş. Bana bu kötülüğü yapan küçüklüğünden beri eşime aşıkmış ve hep onunla evlenmek istemiş. Eşim her defasında reddetmiş onu.
Akraba sen benim kardeşimsin. Aklından çıkar bunu demiş. Ama takıntı haline getirmiş. Ne yazık ki o kız da başından beri bir gariplik hissetmişti. Ama hiç böyle bir durum aklıma gelmemişti. Eşimle aramızı bozmak için bir büyü yapmıştı. Bir de beni eşimden soğutarak evliliğimizi bozmak istemişti. Ama çok şükür her şey ortaya çıktı ve yaptığı bu kötülük işe yaramadı. Şükürler olsun o hoca da beni büyük bir azaptan kurtardı. Eğer bunu fark etmeseydi kim bilir neler yaşayacak. Benim yuvam yıkılacak ve ben hasta hasta ne yapacak? O şekilde şimdi oldukça mutluyum ve sağlıklıyım. Her şeyi doyasıya yaşıyoruz ve çok mutluyuz. Dilerim ki bana bu kötülüğü yapan şeytan kadın Allah'ından bulur ve bundan sonra da kiminle görüşüp görüşmeyeceğime artık çok dikkat ediyorum. Siz de sakın böyle şeyler olmaz demeyin, imkansızlık etmeyin. Benim başıma geldi, herkesin başına gelebilir. Emin olmadığınız kişileri sakın evinize almayın.